Ne pustular ya, ne pustular. Allah'ım ya Rabbim.
Tek boss var bir de gelmiyorlar. Ne yapıyorlar abi başka?
Şu an ya vardır da bulmadılar.
İçlik mirflik mi var?
Ya şu an hepsi pustu böyle, tamam mı? İlkokul çocuğu gibi.
Gördün mü?
Böceğin biri bana geliyor. Eve doğru gitti, kayboldu. Ben yer değiştireceğim. Bana- beni görmüş olabilir. Şu ormanın içinde hala fight atanlar var ya. Komedi gibi ya.
Ya bu kadar beklemeleri beni şüphelendiriyor biliyor musun? Hile olarak şüpheleniyorum mesela. Diyorum acaba wallhack falan mı var bunlarda?
Sanki buradaki adamları şöyle düşün. İşsiz, tamam mı? Yani böyle saatlerce bekleyebilir yani. Pusmuş bir şekilde. Aha. Şuradan. Şurada gördüm gördüm.
Seni mi gördü o?
Fight atıyorlar.
Arada çatışıyorlar.
Aynen. Gördüysen at ya. Nasıl satarım böyle şimdi.
Yok yok ya göremedim. Ha şurada lan. Mert.
Bas mermi ya, ben göremiyorum. Bas sen.
Vurdum.
Güzel.
Buraya koy anne.
Bir tane şurada var da. Yuk- Yukarı doğru çıkıyor şu an. Abi karanlık, bir de hiçbir şey gözükmüyor. Aha. Yiyin oğlum birbirinize hadi. Yiyin. Sol taraf doğru kaydılar. Şu tarafa doğru kaydı bir tanesi. İmleci kaldırıyorum direkt. Aa, suda bir tane gördüm. Hit. Şurada. Öldü. Suda bir tanesi vurdum.
Eve geçiyorum ben.
Tamam. Şurada vurdum ben.
Evde adam varmış. Yani zombi.
Tamam, yapacak bir şey yok. Diğerini biliyorlar artık.
Ya zaten ateş ettim bu. Gördü beni.
Vuruldum. Senin oradan vuruldum.
Ya yeter amına.
Nereden attı lan o? Oha. Şuradan sniper var bir tane.
Senin oradan vuran kimdi lan beni?
Ben onu hiç görmedim biliyor musun? Aa bak bana molotof attı.
Hit. Öldü galiba. Vurdum. Öldü. Kümesin arka tarafından.
Oraya bir molotov atayım.
Kırmızı. Boss'a yakın adamlar da var, haberin olsun. Çok iyisin.
Kanka yandı, bir şey yandı orada.
Adam vurduk. Bir kontrol etsene o adamı. Ben de o süreçte şu şeye bakacağım. Taşın oradaki, taşın oradaki de duruyor, güzel. Adam var, adam var.
Şurada bir yerde.
Ormanda, ormanda.
Arada. Kanka adam yakınında ya. Şeyin arkasındalarmış. Oy. Ne onun adı?
Siktir git şimdi. Özür dilerim, küfür ettim ama. Ananı be. Her zamanki gibi yine. Seni de vuracağım, bekle.
Geliyor. Bu da.
Siktir git şimdi sen de. Ananı ama. Sen de siktir.
O da öldü ama. <laughs> Karşımdaki yolda.
Kaç tane daha vuracağım? O da öldü. Başka?
Buradakiyle bu arkadaştı bence.
Başka var mıydı? Hı? Başka var mısınız daha? Beyaz yanıyor. Varsa sizi de öldüreyim ya. Gelin. Allah Allah, Himmet abi ne yaptım öyle abi? Ben onu bir, bir şey söyleyeceğim. Bunu kayda alınsın mı ya bu? <laughs> Bu iyiydi bu. <laughs> Kalk kankim hemen lootla. Belki başkaları da gelebilir her an. Benim hep burada olduğu için şu an. Bir tane burada öldü.
Bu arada ben bu silahı bir daha almam.
Gelsene şu silahı alsana. Bak yeni gelen silah. Çok güzel. Ben bunu oynuyorum. Bir, ta bir tane burada var ölen. O dağda bir adam daha olabilir. İşkilleniyorum ama bakalım. Beyaz. Güzel. Biri suda öldü. Biri şu dağda öldü. Sudakine en son gidelim. Orası çok çukur. Şurada bak şurada. Leşini görüyorum da. Şu yukarıdakine bakalım önce.
Değil mi?
Ya yok yok gel gel. Gel bir şu yukarıda öldüğümüzü bakalım. Ölmediyse o soloysu falan sıkıntı çünkü lan. Burada bir yerde vurdum onu ben ya. Böyle bu tarafa doğru geliyordu. Çaktım ağzına bir tane. Kanki. Kırmızı giyinimli.
Oğlum fişek atacaktım.
Burada bir yerde vurdum ama. Loot'la kimse yok en azından. Ölmüş herhalde. Bu da nerede vurduğumu unuttum. Bakalım mı buna, gerek yok mu diyorsun?
Gerek yok ya, gel.
Çok güzel vurmuştum bunu.
Bot kessek mi? Adam var mı acaba?
Bak beyaz mı kırmızı mı? Belki.
Beyaz.
Tamam kes. Vur, vur kır parçala. Çok güzel vurmuştum bunu ya. Dur. Nerede öldü acaba? Göremiyoruz ama öyle. Mehmet abi nasıldım? Beşe mamanlık kadar var mı Mehmet abi? <laughs> Çok iyi eyvallah abi. İşte senden öğrendik birkaç bir şey ya. Ölüyorum lan.
Peki bu burada tuzak var, gelme.
Ölüyorum ölüyorum. Ananı ben öleceğim. Beni koru. Ay ay. Helal kankim.
O anda öldürdüm ha.
Aynen. Adamsın. Bence tam klip.
Bu silah iyiymiş lan.
Bence tam kliplik de bu. Evet çok güzel silah diyorum ya.
Bana niye bunu aldırmıyorsun?
E dedim ya aldı.
İsmi ne bunun?
bin sekiz yüz yetmiş. Bakalım. bin sekiz yüz altmış beş karabina. İşte bu orta mühimmat atıyor ama e, merminin gidişatı falan şeyi çok hoş yani oyunda. Bir de haritada şu an boş kaldık ya, ifrit'i kesmeye gidebiliriz. Kimse yok.
Hadi hiç gerek yok. Ya nereden bulacağım?
Bulunuyor bulunuyor. Gel sağdalar sen şunu keselim. yirmi beş dakika. Ha benim namaz kılmam lazım ya.
Bir ona vurdum. Döndüm bir buna vurdum. Onu çok sinir oldum ya. Sinirlenince iyi oynuyorum Soner. Onu fark ettim biliyor musun? Benim bir tık gerilmem lazım oyunda sanırım.
Abi çok beklediler. Ben onu anlamadım. Niye bu kadar beklediler?
Evet. Salak salak hareketler böyle mal mal. Manyak mısınız oğlum?
Sinekle falan bakıyorlar böyle etrafa. Var mı yok mu?
Hayır bakacaksın ama mantıklı bir hani şey olsun yani. Baktın tamam hadi yerini gördün.
Bir kere baktı geldi bir daha bakıyor.
Aa, geldin geldin gördün.
Hala tereddüt ediyor böyle.
Git vur abi. Hani adamı gördün tamam. Evet. Tebrikler. İfrit bu yönde. Göbekte gibi muhtemelen yine bu. Şunun mermisi benimkinden fazla mı ya? Aynı silah var. Aa, sen aldın onu. İstemem başı gele ah gele ah gele. Neyse bir tanesini de shotgun'la vurdum hadi. Senin görevi de bir tık şey olmuş oldu. <laughs> Kanki. Bekledim Romero'yla bir çaktım. Alev aldı adam. Aman tanırım dedi orada ben duydum onu. Aa, en sevdiğim parça Soner.
Yakacağım evi lan.
Bu sönmüyor mu ya?
Allah belasını versin.
<laughs> Ne oldu sen bir tele oturdun sanki bir şeyler oldu sana.
Ufacık cırıldı.
Hmm.
Neyse çay içeceğim bari. Depo gelirken.
İstemem bir şey ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz mühimmat alıyor. Çok iyi yani. Alak gidelim hemen. Temiz. Gel abi direkt o.
Bakayım etrafa.
Baktım baktım temiz gel. Şimdi o sesi duymam lazım. Onun için süremizin bitmesi lazım. Ben bitiriyorum süreyi. Ne oluyor lan?
Oha anasını satayım ya.
Orman otuz dört kurmuş. Psikopat herif. <laughs>
Yemin ediyorum söveceğim sövemiyorum şu an ya.
Bu yönde. Şimdi onu da alırsak alabiliyoruz diye biliyorum. Himmet abi alabiliyoruz değil mi? İki kişi olmamıza rağmen İfrit'i. Ben alabiliyoruz diye biliyorum çünkü. Bende öyle bir bilgi var. Alabiliyoruz. Onu keselim. Oradan da para gelsin. Oh. Burada bir tedarik noktası olmasa da ama.
Yakıyorum ulan burayı.
Dur.
Allah'ım kendimi yaktım ya. Oğlum desene arkamdan düşecek yer var diye.
Ben belki sormadım ki. Ses gelmiyor ya.
Şeye doğru bakıyordum tamam mı?
Hı.
Tık düştüm.
Mesela aşağı doğru gideceğiz zaten artık. Gidelim.
Ha, inek sesi var.
Sesi duyamıyorum şimşek sesinden.
Ben bir inek sesi aldım.
Neyse bunu alıp çıkalım. Ne yapalım ya? Ne yapalım? Yapacak yok abi. Ben sonra çıkayım. Bir dışarı çıkacağız. İşlerimiz var. Onları halledelim gelelim biz.
Olur. Gece geleceğim mi?
Geleceğim tabii. Muhtemelen görevim bitmemiş olacak benim. Silah sesi geldi. Oyuncu mu var lan?
Bakıyorum.
Yok uzak geldi.
Şu an yok.
Tam uzak geldi de aldım ama.
Öyle ben de üç beşe gidelim. Ama ne yaptı ki onlar? Tek boss var.
İfrit alır en kötü ya da bize basar lan. Belki solodur. Bilmiyorum ki.
Kovan bombası gel atayım.
Cayır cayır yakarım. Bak mesela o hani asırlık görev vardı hatırlıyor musun Soner?
Evet.
O da orta mühimmat kullanıyor. Medium mühimmat. Bu silahta. Ama bunun hissiyatı nasıl ama?
Sanki uzun mühimmat gibi.
Değil mi? İşte çok güzel. Ben, ben çok beğendim ya.
Kullanırım ben bunu ya. Ben alabiliyor muyum acaba bunu?
Şey ilerlemen lazım Battle Pass'te ya.
Yani arkadaş her şeyde ilerleyeceğiz. Ben her şeyi alamıyorum ya.
Sonra hep kullanabiliyorsun ama. Zaten çok ucuz bu. yetmiş dinar falan, yetmiş dolar falan yani. Hani böyle dinar dedim yanlışlıkla Warband oynamakta.
Dinar.
<laughs> Hani böyle şey yapacak olsam baksana bir daha.
Dinar. Ben fark ettim.
Adam var mı diye kanka.
Bakayım bakayım bakayım.
Hani Eco Round yapacak olsam ben bunu alırım mesela.
Yok.
Soner range almış. Evet. Agalarla diyor. Biz agası değiliz artık onun.
Agalarla range gireceğiz.
Evet, biz agası değiliz artık.
Oğlum sen gelmedim Allah Allah.
Bırak işte.
E T T'ye çağırmışlar gelmedim sen. Ne şey hunt girdim işte. Aptal ayıba bak.
Tamam hadi öyle sana.
Sanki evde duracak da. Evde dursa hunt girse tamam diyeceğim.
<laughs> Biz de beraber gireriz Ramazan sabahı. <laughs> Yok ya Soner'im iyidir ya. Dalgasını söyledim ona. Hadi eyvallah. <laughs> Elini sağlık bu arada, çok iyiydi. Soner.
Bir şey diyeceğim. Harbi range girebiliriz ha.
Yok ben range pek sarmıyor. Geliyorum hayatım. Beni sarmıyor ya range.
Allah Allah.
Ben oynadım, bende var oyun da sarmıyor gerçekten.
Peki neden?
Çünkü sevmedim ben oyunu yani grafikleri falan şeylerini sevmedim. Hani farming oynarım mesela daha iyi yani.
Hayda.
Range'i bana aldırdılar. Kim aldırdı Himmet abi sana range? beş kişi öldürmüşüm. Nice job.
Ben de bir kişi öldürdüm yeter mi?
Yeter yedi. Aa, ucunda kalmış anasını satayım.